Şimdi şu anda Berlin Hauptbahnhof'tayım. Şu Almanların hızlı treni bir de ben test edip deneyeceğim yani. Berlin'den Münih'e giden 699 sayılı trenin önündeyim. İçine bineceğim, yolcu gideceğim. Gidecek olduğum yer sır değil ama inene kadar herhangi bir şey yok. Söylediğim gibi 5 nolu peron, vagon, 6 nolu vagon. Hamburg'dan gelip Berlin, Berlin'den de Münih'e devam etmekte. Bineceğiz bakalım nasıl, güzel mi değil mi hep birlikte göreceğiz. 2 nolu perondan yolculuk etmek için biniyoruz. Evet. Haydi bakalım.
Hinweis, unsere planmäßige Weiterfahrt hier in Berlin Hauptbahnhof ist um 21:28 Uhr. Wir möchten Sie bitten, während der Standzeit hier in Berlin auf Ihre Wertgegenstände und Ihr Reisegepäck Acht zu geben.
Tuvaleti var. Sağlı solu tuvaleti var.
Vielen Dank.
Vielen Dank. Çok teşekkürler. Bagajları koymak için bagaj alanı. Sağlı sollu bagaj alanı.
Einmal 92. Weiter.